Bircom T V'den herkese merhabalar. Ee, bugün İSAF Güvenlik ve Akıllı Ev Fuarı'ndayız. Ee, yanımızda Zipato Akıllı Ev firmasından Mehmet Bey var. Merhabalar.
Merhabalar Burak Bey.
Ee, kendisi e, bize Zipato hakkında öncelikle birkaç bilgi verecek.
Tabii. E, Zipato e, bir akıllı ev otomasyon firmasıdır. E, elli dört tane ülkede satılan, dünya çapında on binlerce kutusu olan, şu an aktif olarak çalışan bir otomasyon firmasıdır. E, Zipato akıllı ev olarak ne yapar? E, konfor tarafında, emniyet tarafında, enerji verimliliği tarafında ve multimedya çözümlerinde e, oldukça bunların hepsini entegre edebilir e, sisteme kendisine. E, yani bir nevi evleri kablosuz olarak otomasyon sistemine dahil eder.
Teşekkürler. Peki e, şöyle bir sorum var. E, şu anda pazarda çok fazla akıllı ev otomasyon firması var. İnsanlar neden Zipato'yu tercih etmeli?
Tabii. E, Zipato'yu tercih etmesinin sebebi e, çok kolay bir kullanıcı arayüzü vardır. E, kural ve senaryo tarafı çok daha basittir, son kullanıcıya açıktır. E, Zipato size bir platform sunar. Zipato tamam temelde kablosuz bir sistemdir ama yeri geldiği zaman K N X sistemine entegre olabilir, Somfy'nin perdelerine entegre olabilir, e, bütün I P kameralara entegre olabilir, multimedya çözümlerinde Sonos gibi e, I P tabanlı çalışan sistemlere entegre olabildiği için e, diğer firmalardan öne çıkan tarafı bizim budur.
Anladığım kadarıyla son kullanıcıya kendi konforunu kendi yaratması imkanını sağlıyorsunuz.
Aynen, aynen öyle. Ee, yani son kullanıcı evi kendisi kontrol etmesi lazım. Hani birisinin evine gelip e, tekrardan bir kural senaryo değiştirmesine gerek kalmadan son kullanıcı e, çok kolay kapı açıldığı zaman ışık açılsın, su basma sensörü su algıladığı zaman otomatik seven kessin gibi çok basit kuralları kendisi tanımlayabildiği için e, kural ve senaryo tarafı oldukça e, basit ve kullanışlıdır.
Süper, harika. Peki e, güvenlik tarafında neler yapıyorsunuz? O konuda birkaç bilgi alabilir miyiz?
Tabii güvenlik tarafında e, kablosuz olarak çalışan manyetik kontaklarımız, hareket sensörlerimiz, varlık sensörlerimiz mevcuttur. E, ama Tue'nin Helios ürün ünitesi evin girişinde e, bizim bir nevi e, daire sakinin gözü gibidir. E, üzerinde olan e, bir OnVIF destekli kamerasıyla birlikte, e, daire iç ünitesiyle birlikte işte evin girişine birisi geldiği zaman e, tablet üzerinden, yani eve giriş ünitesi üzerinden kim geldi, e, konuşulabilir, kapıyı açabilir, e, daire arası görüşme yapabilir gibi e, bize güvenlik anlamında e, sistemler sunabilir. Güvenlikle konuşabilir aynı zamanda, e, kapıda bulunan güvenlikle konuşabilir I P telefonu üzerinden gibi.
Süper, harika. Peki e, nedir, neden insanlar Helios'u tercih etmeli?
E, Helios'un tercih etmesinin sebebi ilk önce bir I P tabanlıdır. Yani akıllı ev entegre olabilmesi için e, sistemin I P tabanlı olması gerekir. Ve işte akıllı ev entegrasyonu tarafı diğer tarafında H T T P taleplerinin e, gönderebilmesi gerekir. Yani benim kapım çaldığı zaman ben evde yokken bile benim cep telefonuma bildirim gelebilmesi insanlar için çok önemlidir. E, Tuen Helios bu konuda çok stabil çalışır ve çok e, platform açısından çok güzel çalışır. E, tercih etmemizin sebebi budur.
Teşekkür ederiz. E, iyi fuarlar diliyorum. E, bugünlük e, bu kadar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.